Günaydın. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Ben yine mekanda online yürüyüşe geldim arkadaşlar yine. Bugün biraz daha iyiyim. Sanırım her gün biraz daha böyle alışacak vücut diye düşünüyorum. Çünkü dün bayağı perttim yani. Bayağı kötüydüm. İlk gün olmasından dolayı diye düşünüyorum ama bakacağız bakalım artık. Böyle bir yer keşfettiğim için gerçekten şanslı olduğumu düşünüyorum. Çünkü buralarda dediğim gibi hiçbir yer bilmiyordum. Yani yürüyüş yapabileceğim bir yer bilmiyordum. Keşfettiğim iyi oldu gerçekten. Görüşürüz o halde. Şimdi şurada bir çay içelim. Hava gerçekten çok güzel bugün. Gelmişken kahvaltı mı yapsak acaba? Şaka şaka kahvaltı. Bir çay içelim şurada sadece. Yoruldum çünkü. Kimsecikler yok. Herkes yürüyor tabii. Neyse oturalım şöyle bakalım. Evet, çayımızı içtik. Yürüyüşe devam. Şöyle kalabalık piknikleri özledim gerçekten. Şu okullar tatil olsa da bir an önce aileme, sevdiklerime, arkadaşlarıma bir an önce kavuşup şöyle bol bol piknikler yapsak. Keşke bir an önce.
Bitti çok şükür. Benim kırmızı şimşek de burada. Evet, biz bir AVM'ye gidelim. Arabamı bir güzel yıkattırayım çünkü artık baya baya batmış. Neyse bakalım, AVM'de görüşürüz arkadaşlar şimdi. Hava çok güzel, çok sıcak. Bu arada sizi oraya koydum arkadaşlar. Benim acilen bir telefon tutucu almam lazım. Vardı bir tane, kırıldı. Şimdi tekrar almam gerekiyor.
Sevmem, ben sensiz yaşayamam. Benim gözüm sende.
AVM'ye geldim ama oto yıkama yeri o kadar çok kalabalık ki en az 3 saat falan dedi. Dedim bırakamam o kadar. <laughs> Yani vaktim yok çok. Şunları görünce hep çocuklarımın küçüklükleri aklıma geliyor. Özlüyor muyum o günleri? Evet, özlüyorum. Gerçekten küçük çocuğu olanlar tadını çıkartsınlar bence. Hani o zaman öyle çok düşünülmüyor ama bence tadını çıkartsınlar. Ben de tadını çıkarttığımı düşünüyorum. Gerçekten o zamanlarda çok böyle hani sıkılıp bunaldığımı düşünmüyorum, hatırlamıyorum çok şükür. Güzel geçirdik o günleri ama yine de özlüyorum. Şurayı görünce de kızım geliyor. <laughs> Çok şükür her yaşın farklı bir güzelliği var işte arkadaşlar. Küçükken şuradan ayrılamıyorsunuz. Büyüyünce de buradan. Elsiba'ya bir uğrayalım bakalım ne var ne yok. Aslında geçen hafta kızım pantolon almıştı maviden. Onu değiştireceğim. Arabada duruyor belki 10 günden fazla. Anne sen değiştirir misin dedi. Onun için mavi ararken Elsiba'yı buldum. Şuraya bir kendim için gireyim. Sonra da kızım için tekrar maviyi arayacağım. Bakalım neredeydi. Ezberleyemiyorum. Aslında birkaç kez gelip gittik burada ama hangi kattaydı, ne taraftaydı böyle bir türlü ezberleyemedim. Neyse araya araya buluruz arkadaşlar. Burası da o kadar renkli, o kadar güzel ki cıvıl cıvıl gerçekten. Ama işte her zamanki gibi yine zayıflara hitap ediyor. Şu kilolulara göre olan yerleri bir bulalım. Ya o kadar kilolu değilim ama diyerekten hemen bir kendimi <laughs> toparlayayım. Elbisenin şıklığı çok güzel gerçekten. Ama dediğim gibi maalesef zayıflara göre yine.
Çok güzeller. Şunu çok beğendim. Kızım için tabii. Kendime göre değil. Çünkü hem üstü kısa hem altı kısa giyemiyorum. Bana müsaade yok. Yani eteği uzunsa üstü açık olabilir. Yani üstü açıksa eteği uzun olacak. Öyle bir şartımız var. Ne yazık ki. Olsun, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bakar mısınız? Aslında çok böyle kıskanç, çok fazla kuralcı bir eşim yok ama hani böyle belli başlı, bariz şeyleri var. Olsun yani, benim için sıkıntı yok. Mesela bakın şu çok güzel bir elbise. Onun siyahını. Evet, siyahı var. Evet, bunu çok beğendim. Bir de siz bakın, hemen bedenini bulup denemem lazım. Şunlar da çok güzel, bakar mısınız? Böyle tam yazlık, cıvıl cıvıl. Çok tatlılar. Ki ben çok renkli giyemiyorum işte. Benim rengim siyah arkadaşlar. Aldım. Hemen bedenini buldum. Deneyeceğim. Küçük bedenini araya araya biraz zor bulmuş olabilirim <laughs> dermişim. Nerede o günler? Nerede? Şu da çok güzelmiş. Bu nedir? Bluz mu? Kumaşı çok güzel. Ya bu sene gerçekten bütün ürünlerin kumaşı böyle rahatlık yönünde. Neyse ya, ondan da bir tane deneyeyim mi ben? Yalnız vaktim yok deyip arabayı yıkamaya bırakmadım. Ben hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Yorum sizde arkadaşlar. Gömlekler, pantolonlar ki şu pantolonlara da bayıldım. Ya açık renk giyemiyorum ama bilemedim, denesem mi denemesem mi? Neyse ineyim de şu arabayı bırakayım bari. 3 saat kalacağım herhalde ama yok, bırakmayayım, oğlum gelecek. Yemeğim yok çünkü. Ama 2 dakika şunu deneyebilirim herhalde, değil mi? <laughs> Neyse ben bir gideyim hemen koştur koştur kabine, deneyeyim. Güzel olursa size de göstereceğim. Olmazsa merak edin. Elbiseleri çok beğendim ama ya ne bileyim, küçük beden yok. <laughs> Küçük beden elbise yok arkadaşlar. Niye öyle acaba? Bilemedim. Şöyle çantalar da güzel aslında. Şunlar sırt çantası.
Ben şöyle geniş büyük çantaları daha çok seviyorum. Hani bence daha kullanışlı. Spor olacak. Bakın şu da çok güzel. Evet, onu beğendim. Onu bir alıp bir bakayım ben. Neyse, kıyafetlerden olumsuz sonuç alınca şöyle ev gereçlerinin olduğu yerlerde bir gezelim bakalım. Bir tane bu yavru ağzı bir keten bluz vardı. Onu eşim çok beğendi. Eşime attım. Ama ben boyunu birazcık kısa buldum. O yüzden karar veremedim. Siyah bir elbise vardı. Onu da eşim beğenmedi. Hep böyle siyah giyiyorsun, renkli bir şey olsun diye. Öyle kararsız kaldım. Ben maviye geldim arkadaşlar. Şöyle birkaç bir şey baktım. Beğendiğim bir iki ürün var. Denedim bile hatta. Size çekim yapmayı unuttum bu arada. Son dakika aklıma geldi. Şimdi şu bluzu çok beğendim. Bu bluzun bedenine bakacaklar bana. Bir de bakın şu var. Şimdi tek elle de zor oluyor. Şu elimde alacağım düşündüğüm ürünler var. Onları şöyle bırakayım. Bakın şu pantolonu çok beğendim. Hemen şurada askıda da var onda. Düşürdüm tabii. Şu kot. Zaten bu her zaman kullandığım bir model benim. Adanın bir modeli. Bedenini görmeyin işte. Bedenini görmeyin. Adanın modeli. Ben bunu çok beğeniyorum. Ki uzun yıllardır da bu modeli kullanıyorum zaten. Ama bir de şu var. Bunun siyahını kızım kullanıyordu. Geçen sene almıştı o. Ki ben bulamamıştım geçen sene. Benim siyah farklı bir markada var. Ama bu da çok rahat, çok güzel bir pantolon. Ben çok beğendim ben de duruşunu. Size bunu çekmedim. Dediğim gibi unuttum. Ama eve gidince gösteririm inşallah. Bakalım. Şimdi benim biraz önce size gösterdiğim pantolonun duruşu bu. Bu şekilde. Üstündeki tabii onu beğenmedim. Bu kadar açık giyemem. Şöyle bakın. Neyse daha güzel görünmüyor. Şunu da şey yapıyorum. Büyük bedenini istedim. Onu bekliyorum şu anda. O pantolonla bu bluz çok güzel durdu. İnşallah büyük bedeni vardır. Kumaşı da çok güzel. Hani bakın şöyle değişik tok duran bir kumaş. Yani böyle vücudu sarmaz. Öyle neyse dolaşayım ben biraz daha beklerken. İnşallah beden vardır. Şu şortu da beğendim aslında kızım için de. Kızım böyle bir şort arıyordu kendisine. Ama bir şorta göre çok fazla pahalı. Gerek yok. Bakın yani çok pahalı. Ama çok beğenirse yine de düşünürüz. Ona resmini attım, şimdi de cevap bekliyorum. Şu elbiseyi de çok beğendim aslında ama çok aşırı renkli. Çok renkli.
Yani bir de çok açık be. <laughs> Yani boy çok güzel, boy ideal. Ama üstü sanki biraz fazla açık. Ama çok beğendim. Yani şeyi çok güzel de renkli olayı bana göre değil işte, çok fazla renkli giyemiyorum. <laughs> Bugün beyaz var üstümde arkadaşlar. Yine kabine gidiyorum. Bu sefer de bunları deneyeceğim. Güzel aslında ama ben böyle kısa sevmiyorum işte. Kısa olmayacak. Biraz daha böyle buralarda uzun olacak ki daha rahat kullanabileyim. Yoksa kumaş falan çok güzel. Çok beğendim ama şunu hani giydim çıkarttım size gösteremedim bile. Malum bedeni çok küçük. Anladınız siz. Şu biraz önce size gösterdiğim ve çok beğendiğimi söylediğim pantolon. Yani bende de siyahı var demiştim size hatırlarsanız. O farklı bir markanın ama. Bunu kızım ben de duruşunu beğenmedi. Anne bir beden daha büyüğü olsaydı dedi. Ama maalesef bir beden büyüğü yok. Bu son beden. O nedenle ya kızımın da beğenmediği bir şeyi almak içime sinmiyor benim o zaman. İşte aynı şekilde kızım da öyle. O da benim beğenmediğim bir şey almaz neredeyse. Maalesef onu da alamıyorum. İçimde kalacak.
Oğluma da şöyle bir şey beğendim. Bunu alacağım. Kızımın pantolonun bedeni yok. Onu değiştiremiyorum maalesef. O kaldı, kendi gelince bakacak. Arkası da böyle arkadaşlar. Ya oğlum o kadar çok değişiyor ki hani beden olarak artık hani genç artık tabii ki ergen. Yani ergenlik döneminde ergen bir çocuk demeyeyim onun için de çok aklı başında çok akıllı bir çocuk gerçekten maşallah nazarım değmesin. O yüzden hani her geçen sene aldığımız hiçbir şey bu sene olmuyor. Hep yeniden alıyoruz. Neyse sağlıklı olsunlar da alalım. Yapacak bir şey yok. Neyse artık kasaya gidelim. Hayırlı akşamlar herkese. Biz eve geldik arkadaşlar. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Hatta ben şöyle son çayımı içiyorum. Nerede? Burada. <laughs> Son çayımı içiyorum. Diziye dalmışım. Şu saate kadar tekrar bir selam veremedim size. Bu akşam 3 kız kardeş var ve ben o diziye bayılıyorum gerçekten. Neyse şöyle aldıklarımı göstereyim. Ondan sonra da size veda edeyim istedim. Şöyle çayımı şuraya koyayım. Dökülmesin. Bu benim kendime aldığım pantolon. Orada da göstermiştim zaten size. Bunu da oğluma aldım. Muhtemelen bunu size göstermedim. Bunu çok beğenmiştim. Oradan resmini attım oğluma. Dedim ki hani beğeniyor musun?
Güzel anne dedi, alabilirsin dedi. O kızıma da bir iki bir şeyler attım. Gördüğüm, beğendiğim, hani almamı ister misin diye. O beğenmedi, bilmiyorum. Anne ben kendim sonra bakarım dedi. Öyle kaldı. Yani oradaki o sütlü kahverengi pantolonda gerçekten aklım kaldı arkadaşlar. Ama kızım beğenmediği zaman içim sinerek alamıyorum ne yazık ki. O da öyle. Yani aklım kaldı ama aynı zamanda kalmadı. Biliyorum, ben kızımın zevkine de güveniyorum çünkü. Öyle. Hayırlısı olsun. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Yarın güzel bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.